Mayıs ayında çektik sürüyü yola, Yaratta verdik biz de bir bir mola. Gel hele de kara gözlüm, gel hele. Bu çobanın halini de gör hele. Gel hele de kara gözlüm, gel hele. Bu çobanın halini de gör hele. Yayla yoluna yürüdük de ne oldu? Sürüleri bir bir canavarlar boğdu. Bu sene de yine yalnızlık bize vurdu. Gel hele de kara gözlüm, gel hele. Bu çobanın halini de gör hele, gör hele. Yağmur yağdı üstümüze, üşüdük. Kuru yorgan bulamadık, yaş yorgana büründük. Gel hele de kara gözlüm, gel hele. Bu çobanın halini de gör hele. Oy, gel hele de kara gözlüm, gel hele. Bu garip çobanın halini de gör hele.
Bu kadar.
Dayadım sırtımı yamaçlarına, beni götürsünler yarimin yanına. Derdimin dermanı olsana dağlar, derdime dermansın dağlar dağlar, gönlüme fermansın dağlar dağlar, beni sen anlarsın dağlar dağlar, kadrime fermansın dağlar oy oy, derdime dermansın dağlar dağlar, gönlüme fermansın dağlar dağlar, beni sen anlarsın dağlar dağlar, kadrime fermansın dağlar oy oy.
O da.